Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Uh, yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Naughty America. Nobody. Nobody.
Nobody.
Does it better.
Burada RTÜK mütük yok, sikiş var.
Hepinize selamlar dostlar, ben Mustafa. Bugün WallHack ile Pro Public serverlarda yargı dağıtacağız arkadaşlar. Direkt oyuna geçiyorum. Direkt B'den arkadaşlar mid'e rushlayacağız. Bombamız yok, bir şeyimiz yok.
Çıkıs, direkt geri vites. Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin. Akuva! Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Evin barkın yıkılsın orospu evladı virane. Mid'den rushlayacak baba yiğit var mı? Puh, sıfatını sikim bir adam vuramadım be, ayıp be sana. Amına kodumun salağı. Arkadaşlar takımımız düşmana güven, dosta korku salıyor maşallah. Bak bak önündeki adamı görüyor, göremiyor avel oğlu avel.
Her olduğu gibi yine kaybettik arkadaşlar. Şaşırdık mı? Hayır. Şu anda cennetteyim, elimde Deagle. Şu arkadaşa bir S atsam.
Ey! Frrrr, okay! An Ananı sikeyim, Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in den Streams.
Ne oluyor? Ne oluyor? Adam hile kardeşim küfür edecekti. Aynen. Hilesi T V çağırın. Gene midden rushlıyoruz. Deagle almak için.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Öteki el bir A P çekeriz. K S C orospu çocuğu Ahmet Han.
Akuva! Dino, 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 Dino gel, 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 gel. Dino, Dino, Dino gel. <laughs>
Bir can. Okumuş Godless Turtle. Subhanallah, nasıl oynuyorum ya Rabbim ya Resulallah. Uzun dedik, neden gelmediniz? Şuradan bir bomba sallarsam. Arkadaşlar şimdi Hikobo'nun yüzüyle rushlayacağım. C T korksun benden. Allah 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 Allah.
Yat aşağı oğlum. Birazdan T V isteyecekler arkadaşlar. İzleyin. Rez alın arkadaşlar. T V isteyecekler. Mi. Anasını sikeyim, çok pis gaza geldim. Serisinden bir Rico Baba müziği daha. Gelecekler, rushlıyorlar, inanıyorum. Sesi geldi.
Akuva yapacaksın.
Beynimi sikeyim, neden A W P'yle vurmadım? Arkadaş kendini herhalde deve kuşu zannediyor. Arkasını döndüğü zaman bizim onu görmediğimizi falan düşünüyor herhalde. Neyse arkadaşlar, deve kuşu arkadaşı beğenenler like'a bas. Hep A'ya gittiğimiz için adamlara şimdi şok geçirecek arkadaşlar adamlar. Okunmuş bomba. Mükemmel.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Okunmuş bomba. Bir kişi daha var. Oy.
Orta gir, orta gir, yardım et, bomba.
Short boş, short boş. Lan vurun lan vurun vurun, elinizi kolunuzu sikim, ne boş adamsınız siz ya.